Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen Trunk'ı deniyoruz arkadaşlar. Yeni karakter gelmiş. Bu arada ben Brawl Pass Plus aldım. Maksatla oraya girmeyelim. O konuya, o konuya başka bir videoda gireceğiz. Her gün en az iki üç iki üç kere şey yapacağım.
Branch out. Try dodging next time.
iki üç kere video çekeceğim her gün. Yapabilsem tabii. İşte böyle böyle bir karakter arkadaşlar. Sanırım Trunk'ın İngilizcesi gövdedir. Gövde diye biliyorum. Yani Trunk'ın Türkçesi gövde diye biliyorum. Evet, eğitim alanına bir girelim. Arkadaşlar bu arada geldiği zaman alacağım
Definitely not a group of ants in a tree.
Trunk'ı. Şu an geldi marketlere ama paralı ve çok pahalı. Gereksiz pahalı ve ben de, ben de yani kredi yeterli değil de öyle. Öyle kredi yolundan açmaya çalışacağım ve o zaman geçelim karakterimize. Evet, Trunk böyle. İnternet biraz zorluyor arkadaşlar beni. Böyle basınca böyle böyle garip bir hasar veriyor. Böyle bir de şu çizgiye vurursa, bir de o çizgiye vurursa denk getirebilirsek yüksek hasar vuruyor. Bakalım yakından nasıl vuruyormuş. Yakından yakından da o alternatif bir hasar vuruyor. Ama bu karakterin olayını tam anlamadım arkadaşlar. Daha önce de denemiştim. Bir de video çekeyim demiştim. Bir de o zaman süper özelliğine gelelim. Süper özelliğe gelelim. Şöyle yani ultiye gelelim. Oho, bu ne? Hani Trunk oyunu Ali gibi dağıtmaz ama yani birazcık yani iyi bir karakter. Ama yani çok da amşam bir karakter değil yani. Öyle bir karakter işte öyle. Yani
Trunk not just bark.
sizin Trunk hakkında düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar.
Trunk has bite.
O zaman görüşürüz, bay bay.